Kültürü haline getirmemiz lazım. Bakalım inşallah başarırız.
Ama bir de gazetemiz var Konya'da. Orada.
Geldiğimiz zaman biliyorsunuz hemen iki maç üst üste bir Beşiktaş Kupa maçı ve Denizli Lig maçı 3 gün içerisinde oynadık. Tabii burada oyuncularımızla çok fazla teknik taktik antrenman şansımız olmamıştı ama bahsettiğim gibi oyunculara bir özgüven, bir motivasyon, bir mücadele artışı gibi noktalarda değerlendirme yaptık. Ve hemen o iki maçta bunun bir reaksiyonunu aldık. Ve Denizli maçı galibiyet, işte Beşiktaş maçı uzatmalara giden bir maç, penaltılarda kaybettik maalesef. Ondan sonra bir 5-6 gün süremiz oldu Malatya öncesi. Malatya maçını da oynadık. Malatya maçında da güzel bir 3 puandı. Dediğim gibi 3 puanın hepsi güzel ama oyuncuların bir reaksiyon göstererek tekrar bir özgüvenle bunun altından kalkabileceklerine inanarak bir maç kazanmaları bizim adımıza önemliydi. Onları tabii ki geride bıraktık. Yarın çok önemli maçımız var. Hazırlıklarımızı bugün yapacağımız antrenmanla tamamlayacağız. Volkan Fındıklı'nın biliyorsunuz aramıza döndü ama küçük bir rahatsızlığı oldu. O da önümüzdeki hafta takımda antrenmanlara başlayacaktır. Musa'nın bir sakatlığı var. Bizimle olamayacak. Bir de Levan Şengelya'nın bir sakatlığı var. Onu da maçta değerlendiremeyeceğiz. İbrahim Sehiç'in durumunu bugün antrenmanda değerlendireceğiz. Onun dışında cezalımız yok. Onun dışında tam kadro çalışıyoruz.
Şey çekiyor değil mi arkadaşlar? Başarının devamını diliyoruz. Yani Konyaspor bizim ortak kırmızı çizgimizdir.